Bugün borcamların güzeli kadayıflı muhallebiyle karşınızdayım. Kadayıflı muhallebi bence anlatmama gerek yok. Herkes biliyor, herkes seviyor. Yaz da geldi artık. Böyle serin serin, hafif hafif bir tatlı istiyoruz. Borcamda da var. Bardakta da bir tane göstereceğim size. Belki öyle yapmak istersiniz diye. Muhallebisi için ne var? bir litre süt var. iki tane su bardağı, klasik bardak şekeri var. beş kaşık nişasta var. üç kaşık tereyağı var. Vanilin var. Birazcık yumurta sarısı da koyacağım. O zaman daha lezzetli oluyor. Kıvamı da daha güzel oluyor muhallebinin. Bir de en son işte dedim ya bardakta yapacağım. Onun için birazcık da kakao kullanacağım, en son ekleyeceğim. Şimdi muhallebi için şekeri ekledim. Bir de beş kaşık nişastayı ekledim. Kısık ateşte altını açtım. Bir tutam da tuz attık her zamanki gibi. Ve üzerine bir litre sütü ekliyorum. Bunu çırpıyorum. Bunu kısık ateşte yapacağız ki nişasta böyle yavaş yavaş açılsın. Birden katılaşmasın muhallebi. O nişastanın çiğ tadı kalmasın. Bu burada sakin sakin pişe dursun. Biz onu kadayıflı kısmını yapacağız. Burada böyle iki dolu avuç ceviz var. Bunu bir robottan çekeceğim. Aşırı un gibi de olmasına gerek yok. Bunu tabii ki bıçakla da yapabilirsiniz. Bunu aslında şey böyle bir kadayıfla cevizi bir çevireceğim tavada beraber ki o ceviz biraz yağını salsın. O kadayıfla birbirlerine karışıp alışsınlar. Başka bir amacı yok. Şunun altını açıyorum. Kısıkta olması gayet uygundur. Burada da dört bardak kavrulmuş kadayıf var. dört su bardağı. yüz yirmi gram ediyor. Sadece bunların bazıları çok uzunmuş. Şöyle bir elimle kabaca tamamını iyice un gibi yapmıyorum. Birazcık kırıyorum. Ve onları da bunların üstüne ekliyorum. Bunu da böyle çevire çevire. Arada bunu da karıştırıyorum. Bu tamam mesela. Sıcak sıcak oldu. Kokusu da çıktı. Altını kapattım bile. Şimdi bu artık kenarda durabilir. Soğuyup serinleyebilir. Bu yaklaşık bir on dakika falan pişti. Artık zaten bak kıvam almaya da başladı. Bu noktada artık hiç çırpmayı durdurmamak lazım. Sürekli çırpmak lazım ki dibi tutmasın. Tam kalınlaşma anına tanıklık ettin. Bravo. Bak gördün mü?
Gördüm.
Bu aşamada içine bu iki tane yumurta sarısını ekleyeceğiz ama bunu birden eklersek bu yumurta sarısı kesilecek, böyle pürtük pürtük olacak. O yüzden şöyle biraz bu kepçeyle buna ekliyorum. Yumurta sarılarını sıcağa alıştırıyorum önce.
Bu yumurta sarılarını artık buna ekliyorum. Bunun altı yine kısık ateşte. Bir iki dakika daha yumurtalar pişene kadar karıştırarak pişiriyorum. Artık yumurta da pişti. Altını kapattım. Bir paket vanilini ekliyorum. Bir onu iyice karıştırıyorum. Vanili ben eklemeyi unutmuşum. O süt tam kalınlaşmadan eklerseniz daha iyi olacak, daha rahat açılacak. O yüzden ben şimdi birazcık bol çırpacağım. Ve son olarak da üç çorba kaşığı tereyağı. Tereyağı hem güzelce bir parlatacak hem de tabii ki lezzet verecek. Şimdi muhallebi artık hazır. Bu cevizli kadayıflar da hazır. Şöyle bunu yayıyorum. Yaklaşık yarısını. Şimdi bunun üstüne bu muhallebi geliyor artık. Şöyle üzerinde birazcık düzlüyorum. Kabuk bağlamadan daha. Üstüne hemen kadayıfı koymayacağım diğerini. Bir kabuk bağlasın ki üstündekiler çıtır kalabilsin. Altı o yüzden birazcık daha kalın yaptık. O biraz ıslanacak. Kabuk bağladıktan sonra hatta servis etmeden önce bile dökebiliriz. Bu böyle artık soğumak için kenara gidecek. Bu sırada muhallebinin hepsini bitirmedim. Bir tane daha göstereceğim. Mini kek kalıpları var ya. Ona şöyle iki tane bardak var. Şöyle açılı koydum bunları. Tam istediğiniz açıda durmuyorsa onun kaymasını engelleyecek şöyle bir bez koydum. Ondan sonra şöyle eğik koydum. Şimdi bunu böyle bunun yarısına dökeceğim. Şimdi ilk harı gitsin, bir dolaba atarız. Burada kalan muhallebi vardı ya. Kakao onun içinde rahat rahat açılmaz, böyle tane tane kalır. O yüzden birazcık sütle onu biraz sıvılaştıracağız ki kakao rahat açılsın. iki kaşık kakao ekledim. Bir bardak da süt koydum. Bak şu kakaolar nokta nokta, görebiliyor musun İnan? Onların açılması lazım işte. Önce altını açmadım. Bir kakao iyice açılsın. Ondan sonra kaynatacağım. Bardaktakileri buzdolabına koydum. Üstleri iyice donsun ki bununla karışmasınlar diye. Bunu da altını açtım. Bir iki dakika kaynayacak. Altını kapatacağız sonra. Şimdi bu bardağı aldık. Ondan sonra üzerine bunu cuppa. Bu bir. Bu da ikincisi. Bunlar hazır. Bu da artık soğudu. Kalan kadayıfları da bunun üstüne serpiyorum artık. Dünden yaptığım bir tane vardı. Onu servis edeyim. Bak bu yeni yaptığımız daha lımbır lımbır. Ama bak bu dünkü, bunda sarsılma yok.
Yani ben bir dilim yedim videoyu bitireceğim diye. Sonra bundan yemediğim aklımıza geldi. Hmm, ben bunu daha çok sevdim. Bu daha güzel. İster bardakta, ister borcamda dilim dilim. Hangisini isterseniz. Borcamdakini de böyle iki renk yapabilirsiniz. Biraz ondan dökersin üstüne, birazını da ondan dökersin. Oh, mis gibi. Bizden şimdilik bu kadar. Umarım size de en az benim kadar afiyet olur. Buradan Laz böreğine gidebilirsiniz böyle muhallebili tatlılar seviyorsanız. Buradan da kanala abone olmanızı bekliyoruz dört gözle. Görüşmek üzere.